Hoş geldin sevgili arkadaşım. Birinci konu testimize devam edelim. Ben de böyle geçeyim. Birinci soruyu sen rahat gör. Kars Anlaşması'nın imzalanması, Mustafa Kemal Paşa TBMM tarafından Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmesi, Ankara Savaşı'nın ama Ankara Anlaşması'nın imzalanması. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdakilerden hangisinin sonuçlarındandır? Artık ne yaptık? Ölçme değerlendirme testinde de bununla ilgili çok bolca sorular çözdük. Zaten ölçme değerlendirmenin amacı neydi? Buydu. Bilgileri iyice size öğretmek, bildiğinizi de pekiştirmek amacıylaydı. O zaman bunun için hangisini söyleyeceğiz? Tabii ki de Sakarya Savaşı'nı söyleyeceğiz. Hemen işaretleyelim C'yi. O zaman ikinci sorumuza geçiş yapalım. Geçemedik, geçtik. Aşağıdakilerden hangisi TBMM hükümetinin Kurtuluş Savaşı'nı mücadele ettiği cephelerden biri değildir demiş. Batı cephesi öyle, Doğu cephesi öyle, Güney cephesi öyle ama Çanakkale cephesi neydi arkadaşlar? Birinci Dünya Savaşı'nın savunma cephelerinden bir tanesiydi. O zaman cevabımız Çanakkale olmuş olacak. Geldik üçüncü sorumuza. Kuvayi Milliye Birlikleri Güney cephesinde aşağıdaki devletlerden hangisiyle mücadele etmiştir dediğimize göre Güney cephesi diyor arkadaşlar. Ne olacak cevabımız? Tabii ki de Fransa olmuş olacak. Geldik dördüncü sorumuza. TBMM'nin kararıyla ilk olarak hangi cephede savaşılmıştır? Güzel bir soru. Çanakkale'yi eleyelim çünkü o neydi? Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden bir tanesiydi. Arkadaşlar biz ne demiştik? Doğu cephesindeki ordu Batı cephesine kaydırıldı. Doğu cephesinde kazanıldıktan sonra dedik. O zaman Güney cephesinde biz eleyebiliriz. Pardon, Güney değil, Batı cephesinde eleyebiliriz. Güney cephesinde de biliyorsunuz arkadaşlar TBMM kararıyla değil halkın kendi direnişiyle bir zafer söz konusuydu. Zaten geriye de cevap olarak Doğu cephesi kalıyor. Zaten biz konu olarak da ilk hangisini işledik? Doğu cephesini işledik. Oradan da fikir yürütebilirdiniz. Cevabımız Doğu cephesi olmuş oluyor. Geldik 5. sorumuza. Kurtuluş Savaşı'nda Güney cephesinde hangi anlaşma ile sona ermiş? Güney cephesi hangi anlaşmaydı arkadaşım? Ankara Anlaşması'ydı. Kimlerle yapılıyordu? Fransızlarla yapılıyordu. Geldik 6. sorumuza. Kurtuluş Savaşı'mızda Doğu cephesinde silahlı çatışmalar hangi anlaşma ile sona ermiştir? Doğu cephesinde silahlı çatışmalarla hangi anlaşmalar sona ermiştir? Bu önemli. Zaten seçeneklerde Kars'ta yokmuş ya da Moskova'da yokmuş ama Zaten baktığımız zaman arkadaşlar bunların hiçbiri Doğu cephesiyle ilgili değil ama Gümrü Anlaşması silahlı çatışmayı bitiren anlaşmaydı. Hatta Ermenilerle yapılıyordu diye söyledik. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz bizden ne istiyormuş? Hemen şöyle bir bakalım. Kurtuluş Savaşı'nda TBMM hükümeti Doğu Cephesi komutanlığına aşağıdakilerden hangisini atamıştır? Doğu Cephesi komutanı kimdi arkadaşlar? Ordusunu terhis etmeyen ve Ermenilerle mücadele eden tabii ki de Kazım Karabekir Paşa idi. O zaman gelelim 8. sorumuza. TBMM hükümetinin siyasal varlığını kabul ederek anlaşma yapan ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar kim ilk nerede savaştık? Doğu cephesinde ve bizi ilk tanıyan kimdi o yüzden? D şıkkı Ermeniler doğru şıkkımız olmuş oluyor. Geldik 9. sorumuza. Ermeniler işgal ettikleri yerlerden çekildi. Kars ve çevresi Türkiye'ye bırakıldı. Ermeniler Doğu Anadolu'ya yönelik toprak taleplerinden resmen vazgeçtiler. Yukarıdaki şartları verilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Hangisiydi arkadaşlar? Ermenilerden bahsettiğine göre Gümrü Anlaşması'nı hiç şey yapmadan, şüpheye yer bırakmadan işaretleyebiliriz. Geldik 10. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Güney cephesinde milli mücadele için savaşan şehirlerden biri değildir demiş. Hemen ünvan verilen şehirler aklınıza gelin. Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Gaziantep. O zaman biz bunları eleriz. Erzurum zaten Güney cephesinde değil. Geldik 11. soruya. Doğu cephesinde kimlerle mücadele etmiştik sevgili arkadaşlar? Tabii ki de Ermenilerle mücadele etmiştik. O zaman gelelim bu testimizin son sorusuna. Güney cephesinde milli mücadelede halk tarafından başarılı mücadeleler verilmiştir. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi bu mücadeleyi yapan şehirlerden biri değildir? Yukarıdaki sorunun farklı bir versiyonu. Böyle farklı bir versiyonunu da bilerek sorduk ki sorularda hani yaptığın doğru olsa bile farklı soru tarzlarını görebil diye. Aşağıdakilerden hangisi değildir dediğine göre Şanlıurfa, Gaziantep, Kahramanmaraş. Ama Adıyaman öyle bir yer değildi. Ve geldik konu testi 2'ye. Hiç vakit kaybetmeden devam edelim bu konu testine. Bence edelim. Eğer sen yorulduysan, ard arda çok video izlediysen burada durdurursun. Sonra devam edersin. Güney cephesindeki milli mücadelede Antep şehrinde mücadelenin kahramanı olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Antep için ne demiştik? Maraş'ta Sütçü İmam demiştik. Antep için Şahin Bey demiştik. Kazım Karabekir zaten neydi? Doğu cephesinin komutanıydı. O yüzden cevabımız Denizli oluyor birinci soru için. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz bizden ne istiyor?
Olaylar vermiş, sonuçlar vermiş. Sakarya Savaşı'nın kazanılması demiş. Ankara ve Kars Anlaşmalarının imzalanması demiş. Büyük Taarruz'un kazanılması demiş. Mudanya Ateşkes Anlaşması'nın imzalanması demiş. Yukarıda verilen olaylar ve sonuçlar dikkate alındığında çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş sorumuz. Askeri zaferler siyasi başarıları da beraberinde getirmiş mi? Askeri zaferleri görüyoruz burada. Bunlar da siyasi başarı mı? Evet, o zaman buna bir tik atalım. Büyük ihtimalle doğru cevabımız da o zaten. Zaferlerin kazanılmasında Mustafa Kemal'in önemli bir rolü vardır. Mustafa Kemal'den hiç bahsetmiyor. Türk halkı bu savaşlarda topyekün mücadele etmiştir. Nasıl mücadele verildiğine dair de bir bilgimiz yok. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası sona ermiştir demiş. Hani neticelendiren, sonuç bildiren herhangi bir durumda söz konusu değil. O zaman cevabımız ne olacak sevgili arkadaşım? Adana şıkkımız olmuş olacak. Üçüncü soru, Güney cephesinde milli mücadelede Urfa şehrinde mücadelenin kahramanı olan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıdaki sorunun bir benzeri. Urfa'da kimdi arkadaşlar? Ali Saip Bey'di. Sütçü İmam neredeydi? Maraş'taydı. Şahin Bey de Antep'teydi. Kazım Karabekir zaten Doğu cephesiydi. Ali Saip Bey de Urfa şehrindeki mücadelenin kahramanı olan isim idi. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bizden neler istiyormuş bir bakalım. Mustafa Kemal'in bu anlatımında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra genel seferberlik yapmış olan Yunan ordusu insan, tüfek, makineli tüfek ve top sayısı bakımından bizim ordumuzdan önemli derecede üstündü. Biz daha tümenlerimizin taşıt araçlarını bile tamamlayamadığımızdan bunların hareket güçleri yoktu. Yani Türk ordusuyla Yunan ordusunun bir karşılaştırılması var. Hangisine ulaşılamaz? Yunan ordusunun büyük ölçüde hazırlıklarını tamamladığına ulaşabilir miyiz? Evet, buna ulaşabiliriz sevgili arkadaşım. Türk ordusunun birçok yönden eksiklerinin bulunduğu, evet onu da bildiriyor. Hatta ne diyor? Biz daha tümenlerimizin taşıtlarını tamamlayamadık diyor. İkinci İnönü Muharebesi ile Batı cephesini kapandığını, arkadaşlar İkinci İnönü'nün Batı cephesini kapattığını söylüyor. İkinci İnönü Muharebesi'nden sonra diye başlamış ama Batı cephesiyle herhangi bir şey söylemiyor. Hangisine ulaşılmaz dediği için de cevabımız yüksek ihtimalle C şıkkımız olmuş olacak. Devam edelim.
Diğer şıkkımızı da okuyalım. Yunan ordusunun silah ve cephane yönünden Türk ordusundan üstün olduğunu ki zaten daha demin ben özetlerken metni ne dedim? Üstünlüğünden bahsediyor dedim. O yüzden cevabımız C şıkkımız olmuş oluyor sevgili arkadaşım. Evet arkadaşım, geldik 5. sorumuza. 5. sorumuz ne diyor? Ermenilerle yapılan Gümrü Anlaşması Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. Bu anlaşmayla Kars ve çevresi kurtarılmış, hatta Ermeniler Sevr Anlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmişler arkadaşlar. Bu bilgilere göre Gümrü Anlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğu sınırlarımız kesin olarak çizilmiştir. Hangisi söylenemez diyor. Şimdi doğu sınırımızın çizildiğine dair herhangi bir bilgi görüyor muyuz biz? Görmüyoruz. Buna bir soru işareti koyalım. BM yani BM demişim. BBM'nin uluslararası alanda ilk siyasi başarısı mı? Biz Gümrü Anlaşması için bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İmzaladığı ilk anlaşmadan da biz bunu çıkartabiliyoruz. Ermenileri Doğu Anadolu bölgesindeki isteklerinden vazgeçirmiştir. Vaz mı geçiriyor? Evet, Sevr Anlaşması'nı geçersiz kılmış. Ermenilerin Büyük Millet Meclisi'ni resmen tanımalarını sağlamıştır. Anlaşma yapıyorsanız ne yapmış oluyorsunuz? O karşı tarafı da tanımış oluyorsunuz. O zaman D şıkkını da eliyoruz. Cevabımız Adana olmuş oluyor sevgili arkadaşım. Geldik 6. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi demiş? TBMM'nin Kurtuluş Savaşı'nda mücadele ettiği cephelerden biri değildir. Çanakkale cephesi neydi? Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden bir tanesiydi. O yüzden cevabımız da Bursa olmuş oluyor. Evet arkadaşım, geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz bizden ne istiyor? Hemen bakalım. 1 Mart 1921 tarihinde imzalanan Türk-Afgan Dostluk Anlaşması ile Afganistan TBMM hükümeti de Afganistan'ın bağımsızlığını tanımıştır. Ayrıca bu anlaşmayla Türkiye'den Afganistan'a öğretmen ve subayların gönderilmesi de kararlaştırılmıştır. Verilen bilgiye göre bu anlaşmanın Türk-Afgan ilişkileri hangi alanda geliştiği söylenemez demiş. Yani öğretmen ve subay dediğine göre eğitim ve askeriyi silebiliriz. Çünkü subaylar askeri bir konu oluyor. Öğretmenler de eğitim konusunda oluyor. Baktığın zaman diplomatik bir anlaşma zaten dostluk anlaşması yapıyorsa diplomatiğin de olduğunu söyleyebiliriz ama ekonomik herhangi bir söz verilmemiş arkadaşlar. O yüzden de cevabımız ne oluyor? C şıkkımız olmuş oluyor. Geldik 8. sorumuza. Moskova Anlaşması ile demiş, Sovyetler Birliği yeni Türk devletini resmen tanımış oldu demiş.
Kars, Ardahan, Artvin Türkiye'ye bırakıldı demiş. Doğu sınırı güvenlik altına alındığı için bu cephedeki milli kuvvetler diğer cephelere kaydırıldı demiş. Verilen bilgiye göre Moskova Antlaşması ile yeni Türk Devleti'nin nokta nokta cümlesindeki boşluk aşağıdaki ifadelerden hangisiyle tamamlanamaz demiş. Sınır değişimi yaşanmıştır. Sınırla ilgili herhangi bir şey söylüyor mu? Kars, Ardahan, Artvin Türkiye'ye bırakılıyorsa demek ki sınırlarda da bir değişiklik olması söz konusu olabilir. Ayrıca doğu sınırı da güvenlik altına alındığından bir sınırlarla ilgili değişim yaşandığını söyleyebiliriz. Batı cephesini güçlendirmiştir. Baktığın zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Güvenlik altına alındığı için bu cephedeki milli kuvvetler diğer cephelere kaydırıldı. Yani bu sonuçtan biz Batı cephesinin de güçlendiğini sonucunu çıkartabiliriz. Diğer cephelerin de güçlendiği sonucunu çıkartabiliriz. Tamamlanamaz dediğine göre bu şekilde de tamamlanabilir sevgili arkadaşım. Uluslararası saygınlık kazanmıştır. Sovyetler Birliği yeni Türk Devleti'ni resmen tanıdığına göre uluslararası da bir saygınlığı söz konusu olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Misak-ı Milli tamamlanmıştır. Misak-ı Milli sınırları içerisindeki bölgelerle ilgili evet Kars, Ardahan, Artvin'in Türkiye'ye bırakıldığını söylüyor ama Musul, Hatay bunlarla ilgili herhangi bir bilgi vermiyor. O yüzden biz bunu söyleyemeyiz sevgili arkadaşlar. O yüzden cevabımız da ne olmuş oluyor? Denizli şıkkımız olmuş oluyor. Evet arkadaşım, geldik 9. sorumuza. Londra Konferansı sonuçsuz kalınca <clears throat> Yunanlıların Eskişehir ve Afyon'u alarak Ankara'ya giden yolları kontrol altına almak, Ankara'yı alarak TBMM'yi dağıtmak, Sevr Antlaşması'nı Türklere zorla kabul ettirmek amacıyla taarruza geçmeleri sonucunda hangi savaş yapılmıştır? Bir bilgi sorusu arkadaşım. Hangi savaş yapılmıştı bu şeyden sonra? Zaten ne diyor? Eskişehir ve Afyon'u Yunanlılar alıyor ve TBMM'yi dağıtmak amacıyla oluyor bu. O yüzden birinci İnönü'yü bir silelim biz. Sakarya Savaşı'nda da şimdi şöyle bir şey var. Eskişehir ve Afyon'u alıyorsa arkadaşlar bizim bir savaş kaybetmemiz söz konusu. Ama biz Sakarya ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazandığımızı biliyoruz. O zaman hangisinin sonucunda olacak? Kaybettiğimiz bir savaş veya geri çekildiğimiz bir savaş sonucunda olacak. O da hangisi oluyor sevgili arkadaşım? Tabii ki de ikinci İnönü Savaşı'nda bu oluyordu. O yüzden cevabımız da Bursa şıkkımız olmuş oluyor.